Ben de adam dinliyorum diyor. O ne kadar güzel, ne kadar saf bir sevda bu diyorum falan. Adamı gaza getiriyorum yani. Adam bana meğer Gülnaz'ı anlatıyor.
Hasan'cığım sinirlenme ne olursun. Ya bak bir de Gülnaz'ın tarafından düşün. O daha genç bir kadın. Onun da bir hayat arkadaşına ihtiyacı var. Bak bize.
Ya bizi karıştırma. Biz başkayız. Yani böyle bu gizli saklı olur mu ya? Allah'ım yarabbim. Gel abini anlat. Filiz, sen biliyor muydun bu İhsan meselesini?
Kim? Yok ben haşa ne münasebet. Hiç benim hiç haberim yoktu.
Hmm. Filiz, o gözlerin çok oynuyor yani. Allah aşkına söyleyebiliyor muydun?
Tamam yani biriyle görüştüğünü biliyordum. Ama aynı adamın seninle de görüştüğünü bilmiyordum.
Adama gittim, kardeşimi övüyorum ya. Bir de diyorum ki yani böyle git elini tut falan. Ulan bilmem ne nasıl. Ya bu ne? Benim kardeşim ulan o kardeşim ulan. Filiz gülme, Allah aşkına gülme ya.
Hasan'cığım ben sana bir lavanta çayı yapayım mı? Vallahi sinirine iyi gelir, rahatlarsın. Ha?
Ben en çok neye yanıyorum biliyor musun? Bizim Gülnaz sinsi çıktı. Ulan böyle bir şey abiden gizlenir mi ya? Adamın biriyle görüşüyor, benim haberim yok ya. <laughs>
Ama sen şimdi ona da hak ver yani. Ee, sana söyleyememiştir. Ee, çünkü...
Çünkü e, niye? Çünkü
Çünkü işte fazla tepki vereceğinden korkmuştur, çekinmiştir.
ben mi tepki vereceğim? Ben. <laughs> Ben bu dünyanın en sakin abisiyim. Filiz. Ben bu dünyanın en sakin insanıyım.
Evet. Tabii canım yani hem sakin hem mülayim ne demezsin. Yani ben şu tepkiyi nasıl verdin ona bile çok şaşırdım.
<laughs> Sen geç dalganı geç geç.
Ya Hasan, adamı meydanda iki tur kovalamışsın.
O, o ani bir sinir yani. O, o. Şimdi ben başka şey düşünüyorum yani. Bak görüyor musun ya? Bu adam şimdi bizim damadımız mı olacak?
E canım, olur olmaz. Bir bakarlar, bir tanımaya çalışırlar birbirlerini. Ne bileyim Gülnaz'ı seven, sayan, şöyle iyi kalpli biri olsa fena mı olur? Üstelik senin kadar sinirli de değil adam.
Sinirli. <laughs> Benim kardeşime sinir yapacak öyle mi? Benim kardeşime sinir gösterecek kız kardeşime. O adamın var ya ben alnını karıştırırım yani onu da.
Tamam, tamam, tamam canım. Zaten iş oraya gelirse o sana kalmaz. Gülnaz halleder, hiç merak etme.
Allah'ım ya Rabbim güzel Allah'ım. Madara oldum madara. Madara oldum madara.